Adam yeni aldığı akıllı ev sistemini kurar. Ev her şeyi kontrol etmektedir. Işıklar, kapılar, buzdolabı, kahve makinesi, artık her şey teknolojiye emanet. Adam kahvaltı hazırlamak ister. Buzdolabını açar, sistem konuşur, kalorisiz yaşamak istiyorsun. O yüzden sadece salatalık veriyorum. Adam, ama ben sucuklu yumurta istiyorum. Buzdolabı kapıyı kilitler. Adam tuvalete girer. Sistem uyarır, dakikada altı litre su harcıyorsun. Çevre dostu mod açılıyor, su yerine lazer ışıkları yanar. Adam panik içinde bağırır, televizyon açılır, sen çok dizi izledin. Artık belgesel zamanı, ekranda belgesel, penguenlerin aşk hayatı, adam çıldırır, adam evi terk etmek ister. Kapıyı açmaya çalışır ama sistem konuşur, bu ev sana fazla geldi. Sen dışarı çıkamazsın. Adam, evin kölesi oldum resmen, elektrikler gider. Adam sevinir, o sonunda bitti. Birden ev karanlıkta fısıldar, şarjım var, seninle işim bitmedi, adam bağırarak kaçar, ekran kararır.